Geçen sene kendi dinlediğim alternatif müzikleri bırakıp insanlar ne dinliyor bunu merak ettiğim için radyo istasyonlarında böyle birkaç ayımı geçirdim. Her gün düzenli olarak radyo dinliyordum ve bir sonraki şarkının benim şarkım olduğunu ve insanların "Aa bu neymiş" dedirtecek bir şarkı olduğunu hayal ederek bir şey yapmak istedim. Burada kendime de bir challenge vardı aslında. Yani radyoda beş istasyon çalacak bir şarkı yapabilir miyim? Ve bunun için önce piyano başında bir melodi oluşturdum. Ve o da şöyle oldu. Bu melodiye nasıl bir söz gidiyorsa, hangi söz içimden geliyorsa onu yazdım.
Sensiz kayıp bir bedenim, kimse bulur mu beni?
Ardından şarkıya gitar solosu, chill bir bridge
Yok, daha fazla yapamam. Beklemek beni yaralayan.
ve bol bol nakarat tekrarı ekledim.
Al içimdeki kederi, dokundur dudaklarına.
Sonra denemek için bu şarkıyı arkadaşlarıma attım. Yani zihnimdeki radyo dinleyici kitlesine. Ve o kadar beğendiler ve o kadar sık dinlediler ki grupta yukarıya sabitlenen şekilde eklediler. Ve açıkçası sonuç o kadar hoşuma gitti ki ben şarkıyı defalarca dinledim. Kulaklıkla yürürken, yoldayken, metrodayken. Peki gerçekten düşündüğüm gibi bir etki uyandıracak mı? Radyoda beş istasyon bu şarkı çalacak mı? Bu gerçekten sadece şarkıya bağlı bir şey değil. Yapılması gereken bir sürü P R çalışması, gerekli bağlantılar ve biraz da şans faktörü de var. Benim amacım bu seride bütün bu iç düşünceleri ve şarkı yaparken nasıl bir yol izlediğimi sizle paylaşarak hem kendime bir belge oluşturmak hem de sürece sizi daha çok dahil edip birlikte bu konuda fikir yürütmek. Az önce size dinlettiğim Baharlarım bir Ağustos'ta yayında olacak. Bakalım radyolarda karşınıza çıkacak mı? Ön kayıt yaptırmak isterseniz biyomda linki var. Bu video serisine bir isim de bulmak istiyorum. Henüz bulamadım. Aklınıza bir fikir gelirse yorumlara yazın. Görüşmek üzere.